Efendim, bu caddede, bu sokakta bakın her zaman söylüyoruz, konuşa konuşa konuşa. Diyoruz ki ister iktidarı savunun, ister muhalefeti savunun. Hangi görüşten, hangi mezhepten olursanız olun ama cebimiz boş.
Boş.
Yani evimize giderken bu caddeden hangi görüşten olursa savunanların hepsi aynı cepte, aynı ekonomik koşullarda gidiyor. Bugün ekonomik olarak ev kiralarının, fahiş ev kiralarının artışını konuşuyoruz. Yanımızda bir kardeşimiz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tanıyalım sizi.
Ben Musa Yaşar. Yaklaşık 2,5 aydır Antalya'da mağdur olmuş kiracılar harekatının önderliğini yapıyorum. Az önce Attalos Meydanı'nda da saat 3'te basın açıklaması yaptım. Basın açıklamam da burada arkadaşlar.
Evet, dinleyelim kısaca özetlersek.
Özetlersek şöyle bir durum var ülkemizde maalesef. Ülkemiz istila altında. Ülkemize yabancı sermaye, küresel sermaye adı göç altında savaş, Ukrayna-Rus savaşına bağlayaraktan ülkemize yabancıları getirtip Antalya'da yaşayan yerli halkı, Türk halkını ekonomik yaptırımlarla bir göçe zorlandığına inanıyoruz biz. Yani bu şu demek oluyor ki daha yeni düzenlendi 2023 itibari ile asgari ücret Ocak ayında tabii çalışacaklar, Şubat ayında maaşlarını alacaklar. Asgari ücreti almadan insanlar asgari ücretin 2 kat, 3 kat bedelinin üstünde bir kira bedeli talep ediyorlar. Atıyorum 200 bin liralık evler geçen seneki bugün 2 trilyon oldu. Benden sonra konuşursun abi, yanlışı düzeltirsin.
Bir saniye abi, bir saniye.
Şimdi biz aşağı yukarı 600 tane aileyle bu mücadeleyi veriyoruz. Sosyal medya üzerinden örgütlendik. Gecemizi gündüzümüze kattık. Bu insanları ayıktırmaya çalışıyoruz. Şimdi Ruslar gelecek canıyla, kanıyla, bu memleketin vergisiyle doğduğundan bugüne kadar cefasını çeken bu ülke vatandaşlarının üstünde bir haklara sahip olacak. Mesela Konyaaltı'nda şu kalabalıkta hangisi ailesiyle oturup da bir gün tatil edebiliyor? Bunu Rus yapıyor. Bunu Rus yapıyor ya da beyaz Türkler yapıyor. Beyaz Türkler yapıyor. Yani biz beyaz falan değiliz. Biz dar gelirli aileyiz. Bizim devletimizin bize sahip çıkması gerekiyor. Dar gelirli ailelerin mağdur edilmemesi lazım. Asgari ücretle çalışanların önünün açılması lazım. Şimdi atıyorum bir ev kirası 8 bin, 10 bin olmuş. Benim 2 tane çocuğum var. Ben şimdi 30 gün devlet oturuyor, işverenle işçi arasında benim hakemliğimi yapıyor. Bana 8500 lirayı hak görüyor. 30 günlük emeğimin karşılığını 8500 lira olaraktan hak görüyor. Peki bana 8500 lira verdi. Evde tek çalışan benim, 2 tane de çocuk okutuyorum, besliyorum, büyütüyorum, evladım var. Bu çocuğun servisi var kardeşim.
Bu çocuğun beslenmesi var. Bu çocuğun giyimi var. Bu çocuğun kırtasiyesi var. Onu geçtim, oturduğum evin kirası var. Aidatı var. Elektriği var. Suyu var. Telefon ihtiyacı var. Yani insani gereksinimlerini karşılayabilmek için her vatandaşın kullandığı medeni, ya medeniyet olarak kullandığı şeylere sahibiz. 2023 yılındayız. 2023 hedefleri olan bir ülkeydik. Maalesef geçen sene evimiz vardı, kirasını bedelini ödediğimiz. 2023 yılına girdik. Şu an sokaklardayız. Çağ atladık. İktidar ya da muhalefet değil benim derdim kardeşim. Bugün ben devletimin yanında olmam lazım. Bugün muhalefetimdir, yarın iktidarım. Bugün iktidarımdır, yarın muhalefet olabilirim. Bu bizim elimizde olan bir şey. Halk olarak bugün ben Ahmet'i isterim, Ahmet'i, Mehmet'i isterim, Mehmet'i kendi irademle getiririm. Ama şu bir gerçek ki benim 8500 lira olan hakkımı hak olarak, reva olarak devletim görüyorsa devlet emlak ofisi açsın. Kiracıyla ev sahibi arasında devlet emlak ofisleri aracılığıyla gel kardeşim senin gelirin ne? 8500 lira. Bu evde adam 10.000 lira istiyor. Bu adam nasıl oturacak? Onun için devlet diyecek ki taban ve tavan fiyatı. Şimdi Konyaaltı'nda yaşayan insanla, Lara'da yaşayan insanla, Kepez'de yaşayan insanın gelir düzeyi bir mi? Ya da asgari ücretlinin sabah kahvaltısıyla fabrikatörün kahvaltısı bir mi? Bu memlekette sınıf ayrımı var.
Özet.
Özet olarak biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Biz zor günlerinde, yangında, selde, depremde, felakette, şurada, burada her zaman devletimizin yanında olmuşuz. En son süreç pandemi sürecinde biz bize yeter demişler. Ama bugün 400 bin doları getiren bu ülkede şu güzel kardeşlerimden daha kıymetli oluyor, daha değerli oluyor. Bu ülkenin vatandaşları maalesef sokaklara reva görülüyor. Zorunlu bir göçe, zorunlu bir göçe Türk halkı sürükleniyor. Yani küresel sermaye bize diyor ki arkadaşlar, siz paranız yoksa, geliriniz yoksa Antalya'da da yaşamaya hakkınız yok. Kaba bir tabirle defolun gidin demek istiyor. Ama ben de diyorum ki biz de başaramayacaksınız. Biz bu ülkenin has evlatlarıyız. Bu ülkenin doğulusuyla, batılısıyla, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle hepimiz biriz. Biz bugün haklarımızı aramaz isek millet olarak, vatandaş olarak yarın, şimdi arkadaşlar Ruslar geliyor. Ceplerine 400 bin dolar parayı koyuyor değil mi? 400 bin doları koyuyorlar.
Evlerini alıyorlar Konyaaltı'nda, Lara'da, lüks semtlerde, site içlerinde özel okullara gidiyorlar ve bugün bir haber gördüm. Çocukları Türk çocuğuna sen Rusça bilmiyorsun diye Türk çocuklarını aşağılıyor. Ev sahipleri de bu gelen paralardan iştahları kabarıyor. Atıyorum Türkiye 5 bin liraya evini kiralamıyor, Rus'a tutuyor, Ukraynalı'ya tutuyor ya da herhangi bir ecnebi milleti geliyor ona tutuyor. 25 bin lira, 30 bin lira kira veriyor, yıllık peşin alıyor, sıcak parasını cebine koyuyor. Bu para bittikten sonra bunlar dolayısıyla kontrat imzalıyor. Kontrat günleri bittikten sonra ben bunu geçen röportajımda da söyledim, yine söyleyeyim. Arkadaşlar 4 sene Rusya'da yaşadım. 8 sene Fransa'da yaşadım. Bazı medyadan gördükten sonra ya niye geldin? Yok niye ev alamadın? Niye şöyle yapamadın? Niye böyle? Çalmadığım için yapamadım kardeşim. Çalmadığım için. Çok laf yalansız, çok para haramsız olmaz.
Musa Bey, Musa Bey.
Buyurun.
Seyrettim bak, arkadaşlar da bir göster. Bak. Arkadaşlar da göster, her katmandan vatandaşlarımız var. Şunu merak ediyoruz. <clears throat> Skala çok değişti. Ev fiyatları çok değişti.
Evet.
Şimdi millet ekranları başında izleyenler şunu bekliyor. Böyle bir çatı oluşturmuşsunuz. Kiracıların haklarını, hukuklarını korumak için.
Sosyal medyada tanıdık hiç kimse yok.
Sosyal medya böyle bir çatı oluşturmuşsunuz.
Evet.
Böyle bir emek ve mücadele veriyorsunuz.
Yapsın basın açıklaması. Veriyorum.
Peki bu mağdur olan insanların hukuksal anlamda nasıl bir destek veriyorsunuz? Veya mağdur olan kiracılar nasıl bir yol izleyecek? Nasıl bir çözüm alıyorsunuz? Onu merak ediyor insanlarımız.
Şimdi ben dediğim gibi az önce biz kısaca özetleyip biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olaraktan anayasamızın ya da devletimizin bize verdiği kanuni hakları bilmiyoruz, öğrenmiyoruz arkadaşlar.
Şöyle kısaca özetlersek.
Elimizde hepimizin teknoloji çağındayız, interneti var ama açıp da ya kardeşim ben kiracıyım. Bu memleketi 1923'te dedelerimiz Mustafa Kemal'in önderliğinde kurmuş. Burada bir anayasa var. Bizim hakkımız nedir, hukukumuz nedir diye hiç kimse araştırmamış. Ben o zahmete girdim. Onlar için arkadaşlar açıkladım. Bakın şimdi okuyorum. Türkiye Cumhuriyeti yasalarının konut ve barınma hakkında 36. maddesi her Türk vatandaşı temel insani gereksinimlerini karşılayabilecek insan haysiyetine yakışır biçimde konut ve barınma hakkına sahiptir. Devlet bu hakların gerçekleşmesi için şehirlerin ve diğer yerleşim birimlerinin tarihi ve kültürel nitelikleri ile çevre değerlerini de esas alan bir plan çerçevesinde gerekli tedbiri alır.
Ek olarak 56. maddede bunu takiben şöyle diyor. Anayasanın konut ve barınma hakkında 56. maddesi. Herkes toplumsal dışlanmaya, yani sokaklara atılıyoruz ya arkadaşlar. Ev sahipleri serbest piyasadan dolayı ya benim evim 10 bin liraysa ben 20 bin lirada isterim, 30 bin lirada isterim. Öyle bir dünya yok. O zaman ben de devlete kafa tutayım, 8500 lira diyeyim ki ya ben devlet seni tanımıyorum. Sen nasıl benim 30 günlük emeğime 8500 lira fiyat biçiyorsun deme hakkına sahip olurum o zaman. Yasalar vatandaşları korumak için vardır. Hemen akabinde devam ediyorum. Herkes toplumsal dışlanmaya ve yoksulluğa karşı korunma, eğitim, barınma, tıbbi bakım, beslenme, temiz suya erişme ile sosyal hizmetlerden yararlanma haklarını da içerecek biçimde makul ve insanca yaşam sürdürme hakkına sahiptir. Kim sahip? Bu ülkenin vatandaşları sahip. Bunu kim karşılayacak? Elimizde seçip de 600 tane Ankara'ya gönderdiğimiz milletvekilleri bunu sağlamakla mükellef. Öyle bir dünya da yok kardeşim. Ben devlete ayaklandırmıyorum. Ben devlete baş kaldırmıyorum. Benim başka gidecek bir vatanım yok. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Ben elimle 600 tane milletvekilini seçiyorum. Benim bu çocuğum okula giderken sabah cebine bir poğaça parası koyamıyorsam o seçtiğim milletvekili, o bakan gidiyor meclis restoranlarında 15 lira 20 lira karşılığında pirzolalar, biftekler, bonfileler, İskender kebapları, kuzu çevirmeleri yiyorsa bu memleketin çivisinin çıktığını anlarım ben. Hangi bir tane bakan gelmiş ya da bir milletvekili, Antalya'nın kaç milletvekili var arkadaşlar? Hangisi okulları kontrol etmiş? Şu çocuklarımız bizim geleceğimiz çocuklarımız. Öyle değil mi arkadaşlar? Neslimiz. Bu arkadaşlarımız, bu çocuklarımızın kantinini gelip de devlet belirlemiş mi? Kardeşim bu çocuklar servis paraları ayyuka kalkmış. Çocuklar okula gidecek. Nasıl gidecek beyefendi? Servisle gidecek. Çocuklar akşam 3'te geliyorlar, 4'te geliyorlar, 5'te geliyorlar. Bu çocuklar temel ihtiyaç olarak beslenme. Beslenme ihtiyaçlarını karşılayan aile var mı? 3 tane çocuk diyoruz. 3 tane çocuk, hadi zam olmuş 4 demişler. 4 tane çocuk yapın diyor mesela. Ben 2 tane çocuğum var. İkisinin de boynunu yarım bırakıyorum. 15 lira veremiyorum, 7,5 lira ona veriyorum, 7,5 lira buna veriyorum. Bu çocuk şimdi gidip poğaçayı alıp da yanına kuru suyu alamazsa, yanında içecek bir şey bulamazsa ben bir baba olarak kahır olmaz mıyım? Sen nasıl bir babasın diyor ya çoğunun evladı. Boşanmalar artmış bu yüzden. Bu pahalılıktan, barınmadan. Yani kardeşim Türk Birliği'nin çekirdek taşı ailedir. Aile. Bugün ben ailemde eşimin yüzüne bakamıyorsam, utanıyorsam, akşam 8500 lirayla onu hani dizginlemeye çalışıyorsam 6000 liramı eve veriyorum, 2500 lira para kalıyor.
6500 lira eve verdik, 2000 lira kaldı, 2500 lira kaldı. Hadi 5000 olsun, 3500 lira kalsın kardeşim. Servise kaç para veriyoruz? 500 lira. Elektrik kaç para geliyor? Yakıt kaç para geliyor? Su kaç para geliyor? Bu insan duş almayacak mı? Hani diyor ya anayasada makul insani değerlerde yaşamak için her Türk vatandaşının hakkı vardır. Ben suyumu ödeyemezsem benim elimle seçtiğim belediye başkanı 2 gün sonra 2 tane memur gönderiyor, suyumu kapatıyor. CK Akdeniz geliyor, elektriğimi kapatıyor. Çünkü para, bir de açtırma parası faiz de geliyor. Alacağını devlet çok iyi biliyor. Vatandaşına vereceğinden haberi yok.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
O zaman <clears throat> o zaman şöyle kiracılar olarak ve mağdur olan insanlar olarak kuvvetli bir şekilde bir alkışlayalım. Sesimizi herkes duysun.
Teşekkür ederim.
Sesimizi herkes duysun. Antalya'dan. Bakın herkes iktidarı da muhalefeti de işte mağduriyetlerimiz aynı, sıkıntılarımız aynı. Musa Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık.
Bir konuya daha değinmek istiyorum.
Kimse ev sahibi hasmı değil, kimse hasımısın meselesi değil. Ekonomik koşullar olarak hepimiz aynı katmanda yaşıyoruz. İnsani olarak ne onlar mağdur olsun ne de oturan mağdur olsun. Temennimiz o. Kısacık evet.
Son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu memleketin geçiminin aşağı yukarı %50'si seracılıktır değil mi? Seradan insanlar para kazanıyorlar, geçimini sağlıyorlar. Peki bu sera tarım alanları. Tarım alanlarına çığ gibi konutlar yükseliyor. Bu konutlar kimin için? Niye konutlar? Sera alanı. Mesela ben Yozgatlıyım. Benim memleketim hububat, tahıl, pancar alanı. Bana bir tane çivi çaktırmıyor devletim. Diyorum ki benim işte atıyorum 20 dönüm, 50 dönüm arazim var. Buğday ekeceğim. Onun karşısında bir tane konteyner kuruyum ya da bir iki göz yer çevireyim, orada yaşayayım. Bana çivi çaktırmıyor da Antalya'da niçin her taraf istila ediliyor, konut yapılıyor? Neden? Kime peşkeş çekiliyor bu millet?
Evet. Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey.
Rica ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, Antalya'nın kapalı sokakta, kapalı yolda yine gündemimiz ekonomi, artan fahiş ev kiraları, gıda fiyatları, üç harflilerin hayatımıza soktukları ve son günlerde indirim diye billboardlarda reklam olarak görüyoruz fiyatları sabitledik diye. Ne kadar inandırıcı, gerçekten fiyatlar sabitlendi mi? Onu her gün markete giden, her gün evine ekmek alan, yumurta alan, peynir almaya çalışan vatandaşlarımız daha yakından takip ediyor. Biz de ülkenin popüler gündemini, ekonomik koşullarını konuşmaya vatandaşımızla, halkımızla devam ediyoruz. Antalya'dan selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun.